I M E I numarasının değiştirilmesi kararına itiraz dilekçesi. Diyarbakır Tüketici Mahkemesi Sayın Hakimliğine. Tedbir taleplidir. İtiraz eden, davacı, vekil. Avukat Saim İNCEKAŞ Turhan Cemal Beriker Bulvarı, Ziya Algan İş Merkezi numara, dokuz K, beş D, kırk bir, sıfır bir sıfır bir sıfır Seyhan, Adana. Davalı. Dava değeri. T L. İtiraz konusu. Kaymakamlığı Tüketici Sorunları İlçe Hakem Heyeti Başkanlığı'nın, tarih ve sayılı kararının iptaline karar verilmesi istemidir. Açıklama. Tüketicinin yapmış olduğu başvuru ile almış olduğu telefonun I M E I numarasının değiştirilmiş olması ve buna mukabil ilgili tüketici sorunları hakem heyetince genel uygulama çerçevesince bedel iadesine ilişkin karar verilmiştir. Ek. Kaymakamlığı Tüketici Sorunları İlçe Hakem Heyeti Kararı. Ehemmiyette ifade edilmesinde umumi fayda görülen nokta şudur ki, tüketicinin yapmış olduğu başvuru ve buna mukabil ilgili tüketici sorunları hakem heyeti kararı son derece yersiz ve dolayısıyla mesnetsizdir. Şöyle ki: bir. Dünyada üretilen her cep telefonunun sadece kendisine ait olan ve on beş rakamdan oluşan bir elektronik kimlik numarası vardır. Bu kimlik numarası uluslararası terminolojide International Mobile Equipment Identity'nin kısaltılmışı I M E I olarak adlandırılmaktadır. I M E I numarası cep telefonlarında iki ayrı yerde belirtilmiştir. Birincisi, cep telefonunun yazılımında olup cihazda yıldız kare sıfır altı kare tuşlarını kullanmak suretiyle cihazın ekranında görülebilmektedir. İkincisi ise, cep telefonunun arka kasasındaki etiket üzerinde yer almaktadır. Doğal olarak her iki numaranın aynı olması gerekmektedir. Cihazın arka kasası üzerindeki etiketin sökülmüş olması ya da I M E I numarası okunmayacak şekilde tahrip edilmiş olması satış işleminden sonra yapılmış kötü niyetli bir fiili ifade eder. on ikinci Temmuz iki bin beş tarihinde yürürlüğe giren iki bin sekiz yüz on üç sayılı kanunla değişik beş bin üç yüz doksan iki sayılı kanun, ülkemizde kullanılan tüm cep telefonlarının Telekomünikasyon Kurumu tarafından denetlenmesini sağlayan ve kayıt dışı cep telefonlarının kullanımını önleyen bir elektronik sistemin kurulmasını öngörmüştür. Şu anda faaliyette olan ve Telekomünikasyon Kurumu'nun yetki ve sorumluluğunda çalışan bu elektronik kayıt ve denetim sistemi kısaca M C K S, Mobil Cihaz Kayıt Sistemi olarak adlandırılmaktadır. M C K S, SIM kart takılarak kullanıma hazır hale gelen her cep telefonunun yazılımında kayıtlı olan I M E I numarası bilgisini, elektronik ortamda operatörler üzerinden sürekli almaktadır. M C K S E aynı zamanda yasal yollarla ithal edilen ve ithalatçılar tarafından beyan edilen cep telefonlarının I M E I numaraları da kaydedilmektedir. Böylece M C K S operatörler üzerinden gelen I M E I numaralarını, kendisinde bulunan yasal yollarla ithal edilmiş cep telefonu I M E I numarası bilgileri ile karşılaştırmakta, resmi ithalat kayıtlarında bulunmayan I M E I numaralarının belirli sürelerde doğrulamasını yaparak operatörlere bilgi vermek suretiyle o I M E I numaralı cep telefonlarını kullanımdan men ettirmektedir.
M C K S ile kanununda öngördüğü şekilde elektronik kayıt ve denetim sistemi çalışmaya başladıktan sonra ülkemize yasal olmayan yollarla cep telefonu getiren ve vatandaşın kullanmakta olduğu cep telefonunu gasp, kapkaç, hırsızlık gibi yollarla kısaca suçla elde eden kişiler bu cep telefonlarının M C K S sisteminde tespit edilmeden kullanımını sağlamak için cep telefonunun yazılımında bulunan I M E I numarasını elektronik müdahalede bulunarak değiştirmeye başlamışlardır. Şu anda basit bir elektronik müdahale ve cüzi fiyatlarla gayri kanuni olarak yaptırılabilen bu işlemle ülkeye kaçak yollarla getirilen ve veya suçla elde edilen cep telefonlarına yasal yollarla ithal edilmiş cep telefonlarının I M E I numaraları kopyalanmaktadır. Bu nedenle elektronik ortamda düzenli olarak yapılan M C K S denetiminde sistemde aynı I M E I numarasına sahip birden fazla cep telefonu tespit edilebilmektedir. Cep telefonlarından hangisinin yasal yollarla ithal edilmiş, hangisinin ise I M E I numarası değiştirilmiş olduğu elektronik sistemde ayırt edilemediği için aynı I M E I numarasına sahip tüm cep telefonları Telekomünikasyon Kurumu tarafından ilgili kanun ve yönetmeliklerin öngördüğü düzenlemeler doğrultusunda operatörler aracılığı ile kullanımdan men ettirilmektedir. İş bu tüketici şikayeti ile ilgili durumda bundan ibarettir. Söz konusu cep telefonunun yıldız kare sıfır altı kare tuşlarını kullanmak suretiyle ekranında belirecek I M E I numarası ile cihazın arkasındaki etiket üzerinde kayıtlı olan I M E I numaraları karşılaştırıldığında aynı olduğu görülecektir. Aynı şekilde cep telefonuna ait fatura ve veya garanti belgesi üzerinde de aynı I M E I numarasının kayıtlı olduğu tespit edilecektir. Hak verilecektir ki, yazılımındaki I M E I numarası değiştirilmiş olan bir cep telefonunun arka kasası üzerinde bulunan I M E I numarasının aynı olmaması gerekir. Keza satıcının satış esnasında fatura ve garanti belgesi üzerine aynı I M E I numarasını yazmasının da mümkün olmaması gerekir. Üretim esnasında verilen bu numaralar aynı ise ve bunu doğrulayan bir şekilde fatura ve garanti belgesi üzerinde de bu I M E I numarası mevcutsa klonlamadan ve ayıplı maldan bahsetmek son derece yanlış olacaktır. Eğer bu kapatmadan ötürü zuhur eden bir tüketici mağduriyeti varsa bunun satıcı ile hiçbir ilgisinin bulunmadığı sarihtir. Satıcı, ilgili kanun ve düzenlemeler doğrultusunda eksiksiz bir şekilde satış işlemini gerçekleştirmiştir. Ayıpsız bir şekilde ve ilgili düzenlemelere uygun bir şekilde satılan cep telefonunda satış sonrasında üçüncü kişiler tarafından elektronik kimlik bilgisinin hırsızlığından husule gelen mağduriyetin satıcı ile ilişkilendirilmesi son derece yersizdir. beş bin üç yüz doksan iki sayılı kanun klonlama yapan, yaptıran ve bununla ilgili donanımı izinsiz şekilde bulunduranlarla ilgili ağır cezai müeyyideler öngördüğü gerçeği de yadsınamaz. iki Üçüncü kişilerce kanun dışı yollarla ülkeye sokulan ve veya suçla elde edilen ve kayıt altına alınmasını sağlamak amacı ile I M E I Numaraları klonlama ile değiştirilen cep telefonları, bu yolla işlevsel hale getirilerek satıma konu olmakta ve bu kişilerce haksız menfaat sağlanmaktadır. Telekomünikasyon Kurumu, aynı I M E I numarasına sahip cep telefonlarını kapattırmak suretiyle kullanımdan men ettirmesi sonucunda gerçek I M E I numarasına sahip olan tüketicilerin mağduriyetlerini bertaraf etmek amacı ile, beş bin üç yüz doksan iki kanun çerçevesinde yürürlüğe giren elektronik kimlik bilgisini haiz cihazlara dair yönetmelik on beşinci maddesi ile söz konusu cep telefonunu sahip olduğu I M E I numarası üzerinden tüketicinin beyan ettiği sadece tek bir G S M hattı, M S I S D N numarası ile eşleştirilmek suretiyle tekrar kullanıma açtırmakta, dolayısıyla mevzu bahis cep telefonunun sadece eşleştirildiği bu hatla kullanımına izin verilmektedir. Tüketici sorunları hakem heyetlerinin, ortaya çıkan tüketici mağduriyetinden ötürü telekomünikasyon kurumuna başvurması ve sorgulama yapması lazımken, söz konusu mağduriyetin giderilmesi kisvesi altında, cep telefonunun tek hatta blokeli olarak görüşmeye açılması gibi telekomünikasyon kurumunun gene ilgili yönetmelikler doğrultusunda yapmış olduğu işlemden ötürü başka bir tüketici mağduriyeti söz konusu olmakta, vuku bulan mağduriyetin tüketici tarafından dermeyan edilmesi ve bu bağlamda satıcıya tahmili ile tüketici sorunları hakem heyeti zuhule düşmektedir. Bu vesile satıcının uğradığı ve uğrayacağı zarar izahtan varistedir. üç. Telekomünikasyon Kurumu ve Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü arasında bu haksızlığı bertaraf etmek amacı ile çözüme dönük yazışmaların olduğu vakidir. Konuya ilişkin olarak, Telekomünikasyon Kurumu'nun, ek Telekomünikasyon Kurumu'nun Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na hitaben on sekiz Ocak iki bin yedi tarih ve iki bin yüz kırk sekiz sayılı yazısı, son paragrafında da izah edildiği üzere, I M E I numarası başka cep telefonlarına kopyalanan cep telefonlarının ayıplı mal hükmünde olmaması gerektiği yönündeki yazısına, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü'nün cevabi yazısının, ek, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü dört bin otuz iki sayılı yazısı, dördüncü paragrafında da, ilgi, B, yazınıza konu olan cihazların, ayıplı mal olarak değerlendirilmemesi gerektiği yönündeki görüşüne bakanlığımızca iştirak edilmekle beraber, demek suretiyle söz konusu cihazların ayıplı mal olmadığına dair durum karşılıklı teyit edilmiştir. Dolayısıyla hakem heyetlerince verilen kararlarda gerekçe olarak gösterilen Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın dört Ağustos iki bin altı tarih ve yirmi iki bin yedi yüz kırk yedi sayılı kararını sarih şekilde ilga ettiği gözükmektedir. dört. Genel olarak tüketici sorunları hakem heyetlerinin kararlarında delil ve gerekçe olarak göstermiş oldukları Telekomünikasyon Kurumu'nun I M E I sorgulama sitesindeki i m e i nokta t k nokta gov nokta t r sonucun herhangi bir hukuki geçerliliği olamaz, zira sorgulama ekranında, bu sorgulama bilgilendirme amaçlıdır, kesinleşmiş kayıt anlamına gelmemekte olup ispat hukuku açısından geçerliliği bulunmamaktadır, ibaresi sarih bir şekilde yer almaktadır. Kaldı ki bilgilendirme niteliğindeki bir açıklamanın hukuki çerçevede yeri ne bir bilirkişi raporuna ne de yüksek makamınızın emsal niteliğini haiz bir hükmüne eşdeğerdir. Bin netice mevzu bahis bilgilendirmeye binaen bir karar verilmesi tarafımızca kabul edilemez.
beş. Ayrıca önemle belirtilmelidir ki, Yargıtay kararlarına göre, Yargıtay H D, dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış yedi, E, dört bin yüz yetmiş üç, K, dokuz yüz seksen üç ve Yüksek Mahkemenin kararlarıyla aynı doğrultuda hukukçulara göre malın ayıbından söz edebilmek için ayıbın sözleşme kurulduğunda ve mal tüketiciye teslim edildiğinde var olması gerekmektedir. Kanunda yer alan, kusursuz sorumluluk ve buna mütekabil, illiyet ve nedensellik bağı kavramları mevcut olayda uygulama yeri bulamaz, zira, Yargıtay dördüncü H D, yirmi Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz tarih, bin dokuz yüz doksan sekiz bölü dört yüz yirmi bir E, bin dokuz yüz doksan sekiz bölü üç bin altı yüz yirmi iki K, gereğince kusursuz sorumluluğu ortadan kaldıran husus, olay ile zarar arasındaki illiyet bağının mücbir sebep dolayısı ile kalkmış olmasıdır. Kullanılan mala üçüncü kişilerce cismani zarar verilmesi durumunda malın ayıbından bahsedilemiyor ve bu bağlamda satıcının kusursuz sorumluluğuna gidilemiyor ise, bilişim niteliği arz eden hali hazırdaki hususta malın zarar görmesinin de satıcıya tahmil edilmemesi gerekir, zira bu fiil borçlar kanununa ve hakkaniyete aykırılık teşkil etmektedir. Bilmukabele kanun hükmü uyarınca malın ayıbı olduğu takdirde otuz günlük süre her ne kadar gizli ayıplar için mevzu bahis olmasa da, açıklamaya konu olan klonlanma işlemi telefonda hali hazırda bir gizli ayıbın olduğuna delalet edecek nitelik ihtiva etmez, zira gizli ayıp ancak mevcut olup özel bir inceleme, tahlil veyahut o konuda ihtisas sahibi kişilerce denetim sonucu ortaya çıkan ya da eserin tesliminden sonra ve genellikle kullanımı sonucu kendini gösteren, eserde sözleşme ve dürüstlük kurallarına göre olması gereken vasıfla fiilen mevcut olan arasındaki iş sahibi aleyhine meydana gelmiş farklılıklardır. Yargıtay on beşinci Hukuk Dairesi, Esas Karar iki bin dört bölü bin iki yüz on iki iki bin dört bölü beş bin iki yüz otuz bir, satılan cep telefonları ise kat'i surette bir ayıp ihtiva etmediği, hukuka aykırı eylemler ile işlevsiz hale getirildiği gibi hakem heyetlerince verilen kararlar ise bu noktada satıcıların haklarını zedelemeye matuf olan uygulamalardan öteye gitmemekte, satıcıların muzdarip oldukları bu hususta istemlerine cevaz vermemektedir. altı. Ayrıca ayıplı malın neden olduğu zararlardan sorumluluk hakkında yönetmeliğin sorumluluktan kurtulma başlıklı yedinci maddesine göre, tüm hal ve şartlar göz önünde bulundurulduğunda, zarara sebep olan ayıbın, mal piyasaya sürüldüğünde mevcut olmaması, mal piyasaya sürüldüğünde mevcut bulunan bilimsel ve teknolojik bilgilerin, ayıbın varlığının bilinmesine imkan vermemesi durumlarında kıyas yoluyla bu vurgulamanın satıcıya da uygulanması lazım gelmelidir. Zira mevzu bahis malın satımı sırasında mevcut olan bir ayıp veyahut gizli ayıp bulunmamakla beraber, ilgili kanun ve yönetmeliğin sadece üretici veyahut tüketici açısından koruyucu tedbir ve hükümler ihtiva ettiğini, bunların kıyasen dahi müteselsil sorumlulukla adı zikredilen sair kurum veya kuruluşlara uygulanamayacağı düşünülemez.
Ez cümle hukuk ilkelerince mağdur durumda olabilmek adına mevcut şartlar oluşmamış olmakla beraber, riayet durumunda karşı taraf adına hukukla bağdaşmayan bir karar verilmiş olacak, hiçbir bedele bağlı kalmaksızın bir tüketim malı kullanılmış, ayrıca da bunca zaman sonunda ücreti geri alınmış olacaktır, tüm ekonomik müeyyide satıcıya tahmil edilmiş olacaktır. Kanaatimiz odur ki, bu nevi bir haksızlığa mahal verilmemesi lazım gelmelidir. Hukuki deliller. dört bin sekiz yüz yirmi iki sayılı kanunla değişik dört bin yetmiş yedi sayılı Tüketicinin Korunması Hakkında Kanun. iki bin sekiz yüz on üç sayılı Telsiz Kanunu'nda değişiklik yapılması hakkında beş bin üç yüz doksan iki sayılı Kanun. Elektronik kimlik bilgisini haiz cihazlara dair yönetmelik. Ayıplı malın neden olduğu zararlardan sorumluluk hakkında yönetmelik. Borçlar Kanunu, bilhassa kusursuz sorumluluğa ilişkin maddeler, elli dört, elli beş virgül elli altı, elli yedi virgül altmış bir, doksan altı virgül yüz on yedi. Ekler. bir. Vekaletname örneği. iki. Elektronik kimlik bilgisini haiz cihazlara dair yönetmelik. üç. Telekomünikasyon Kurumu'nun Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na hitaben on sekiz Ocak iki bin yedi tarih ve iki bin yüz kırk sekiz sayılı yazısı. dört. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü dört bin otuz iki sayılı yazısı. beş. Ayıplı malın neden olduğu zararlardan sorumluluk hakkında yönetmelik. altı. Tüketicinin korunması hukuku, Profesör Aydın Z E V K L I L E R S, yüz on dört ila yüz on beş. yedi. Kaymakamlığı Tüketici Sorunları İlçe Hakem Heyeti Kararı. Neticeyi talep. Yukarıda arz ve izaha çalışılan ve resen nazara alınacak nedenlerle. Öncelikle tedbir kararı verilerek kararın icrasının dava sonuna kadar teminatsız olarak tedbiren durdurulmasına, itirazımızın kabulü ile, Kaymakamlığı Tüketici Sorunları İlçe Hakem Heyeti Başkanlığı'nın, tarih ve sayılı kararının kaldırılmasına, yok sayılmasına, yargılama giderinin ve vekalet ücretinin davalı üzerinde bırakılmasına karar verilmesini saygılarımla arz ve talep ederim. Davacı Vekili, Avukat, Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.